Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda PUBG Mobile'a taptaze yepyeni gelen bir harita olan Karakin'de kendi bulduğum bot mekanını size göstereceğim. Bot mekanı tam olarak şöyle göstereyim. Haritanın ortasında şöyle bir orta çizgi var değil mi? Onun şu sol alt evi ve sağ üst evi. Şöyle hatta uzaktan da göstereyim. Oraya atlayacağız. Ne oluyor lan? Oraya atlayacağız. Oraya ben 7 tane bot vurdum orada. Evet. O maç toplam 9 kill'di. 7'sini zaten orada vurdum oyun başında. İkisini zaten çatışmadan falan filan. Bu Karakin'de şey oluyor. 350'de atlamanız lazım. Art. Yani harita küçük ya, ondan dolayı herhalde. Şöyle bakıyoruz. Aa bak bak 1 2 3 4 5 of. Botlar geliyor, botlar. Botlar geliyor bu arada. Acil bana bir tane silah versene oyun. Hayır, şurada silah yok. Şuraya gel. Lan oğlum sal da şuraya geçeyim. Tamam. Ses var. Bu birinci bot mesela. Şurada ses. 2 değil mi? 3. Üst katta da biri var. 4. Daha ses var. Evet. Neredesin lan sen? Ses duyuyorum ama. Ne alaka? Şunun üstünde aynen. 6 mı oldu? Kaç oldu? Sayamadım. Ne ara panzer buldum la ben? Bak daha ses var. Oha oğlum, ne oluyor lan? 5 kill. 6 kill falan oldu herhalde değil mi? Ya buraya gelin böyle mis gibi rankınızı kasın abicim. Şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Aa, çıktık. Ya mis gibi böyle rank kasma mekanı gibi bir şey. Fazla puan vermiyor ama en azından. Yani Livik fazla, Karakin fazla puan vermiyor. Ne Livik'i ya? Livik'e alışmışım. Bak burada gördüğünüz gibi 5 kill çıkardık. Allah. Lan sıkmaya değildi. Şimdi haddini bildireceğim sana, sen bekle. Oğlum. Öldüm mü lan ben? Yok, ölmedim ki. Ne alaka lan? Ana! Ne oluyor lan? Neyse, sıkıntı yok zaten. Gördüğünüz gibi 5 tane killim var zaten. 5'i de bot. Gördüğünüz gibi. Yani ama şöyle bir sıkıntı var. Uçağın yakından geçmesi lazım. 100 veya 150 metre gibi yakınlıktan geçmesi lazım. Yoksa inmiyor. Ben 2 defa girdim, inmedi. Yani gördüğünüz gibi minimum 4-5 bot geliyor. Güzel KD kasabileceğiniz, rank kasabileceğiniz bir bölge tavsiye ederim.
Bu videoda bu böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Tabii beni bulursanız.